Yok artık. Bir tane.
Evet. Şimdi şu soru aklınıza gelmiştir. Travmatik mastürbasyon sendromu nedir? Klasik mastürbasyon nedir? Ve bunun jinekologlarla ne alakası var? Çok hızlı anlatacağım. Erkek vajinayı hissetmiyorum diyor. Vajinada sertliğimi kaybediyorum diyor. Vajinaya boşalamıyorum veya çok geç boşalıyorum diyor. Bakın bunlar erkeğin şikayetleri. Kadın ne diyor? Eşim beni anal sekse zorluyor. Eşim vajinamın bol olduğunu, beni hissetmediğini ve vajinamın daraltılması gerektiğini söylüyor. Bunları duymayan kadın doğumcu var mı? Yok. Eşim vajinama boşalamıyor. Penisini çıkartıp yatağa, yorgana, bacaklarına kuru kuruya sürtünerek ancak boşalabiliyor. Eşim çok geç boşalıyor. Eşim cinsel ilişkide vajina kaslarımı daha çok sıkmamı istiyor. Şimdi bunu duyduğunuzda ya bu kadının vajinası bolmuş, kocası bol olduğunu düşünüyor. Hadi şunu vajinasını daraltalım diyen hekim arkadaşım çok. Ama ortada bir yanlışlık var. Şimdi o yanlışlığı anlatacağım. Erkek mastürbasyonu penisin, penis başının, frenulumun, yumurtalıkların, perinenin ve makat bölgesinin genellikle meni çıkana kadar bol kayganlaştırıcı ile vajinayı taklit eder gibi ellerin yardımıyla uyarılması anlamına gelir ve buna klasik mastürbasyon denir ki çok doğal ve normaldir. Sadece biz evli erkeklere bunu yasaklıyoruz. Bekar, partneri olmayan ya da partneri uzağa gitmiş erkekler yapabilirler diyoruz. Bu klasik mastürbasyonu yapamayan erkekler ne yapıyorlar? Çünkü hiçbir erkeğe cinsel eğitim verilmiyor bu ülkede. Yatağa yüzü koyun yatıyor erkek, uzanıyor veya misyoner pozisyonu taklit ediyormuş gibi penisini yatağa, yastığa, yorgana, döşemeye, kuru kuruya e, eliyle mastürbasyon yaparak, penise baskı uygulayarak, penisini boğarak yapılan mastürbasyonlar da travmatik diyoruz. Çok basit bir davranışçı teknik vardır. O da şudur. Penis zevke nasıl koşullanırsa onu arar. Onun peşinden gider. O nedenle biz buna peniste travma yaratarak yapılan mastürbasyon diyoruz ki travmatik mastürbasyon bu demektir. Ve bu arkadaşlarımızın ereksiyon problemlerinden tutun da boşalma problemlerine kadar pek çok şeyi olur. Karı koca arasında ilişki bozulmalarına yol açar ve en kötüsü de travma ne kadar büyükse penis damarları zarar görür ve organik bir ereksiyon problemi ortaya çıkar. Bakın, erkeğin mastürbasyonu yanlış öğrenmesi ve uygulaması ilerideki cinsel yaşamda nelere yol açıyor? Geç boşalma, sertleşme sorunları, vajina içinde penisin sertliğini kaybetmesi, vajinayı hissedememesi, vajinayı bol bulması, anal seks talep etmesi, cinsel anlamda bir zaman sonra cinselliğe isteğin kaybolması ve zamanla norm dışı ya da sapkın cinsel uyarılmalara bir şekilde erkeğin dönmesi, performans anksiyetesi yani başarısız olmaktan korkması ve partneriyle iletişim ve ilişki sorunları gibi sorunlara yol açar. Ki bunlar çok sık görülen durumlardır.
Tedavisi de çok basittir. Arkadaşlar, size bir kadın kocam anal seks istiyor diye geldiğinde, kocam vajinamın bol olduğunu düşündüğü diye geldiğinde ee, ve siz yaptığınız muayenede evet ya bu kadının vajinasında bir sıkıntı yok dediğinizde şu soruları sorun. Kocanızı bir daha gelebilir mi? Çağırın. Bir beş dakika. Ahmet Bey, ismi Ahmet olsun. Nasıl mastürbasyon yapıyorsunuz? Önüne bir tane de tık penis maketi koyun, göster bana. Her beş erkekten birisi yanlış mastürbasyon yapıyor. Ve travmatik mastürbasyonla kuru kuruya sürtünerek penise zarar vererek zevk almaya alışmış bir erkek vajinadan zevk alamaz. Vajinayı hissedemez. Ve kuruluktan zevk aldığı için bacağa, yorgana, yastığa sürterek boşalır. Anal sekste boşalacağına inanır. Ve bu da kadın doğum polikliniklerine gelen kadınların bilmiyorum yüzde kaçını oluşturuyor. Bence bir yayın yapın. Travmatik mastürbasyon ürolojinin alanı değil tek başına. Sizin de ilgi alanınıza giriyor. Çünkü pek çok vajinal estetik ameliyatı, vajinal daraltma ameliyatları fuzuli yere yapılıyor. Basit bir beş dakikalık erkekle görüşme yapmadığınız için. Ve ben şunu da biliyorum, vajina dokusuna yapılan her müdahale kadının ruhuna yapılmış bir müdahaledir. Hele gereksizse çok kötü. Çok basit bir tedavisi var. Cinsel perhiz yapacaksınız. Bu hastaya cinsel perhiz uygulatıyoruz. Ve bu arada perhiz uygulatırken hastanın cinsel uyarılarını arttırıyoruz. Ona fantezi kurduruyoruz, erotik roman okutuyoruz vesaire. Yani kışkırtmayı arttırırken perhizi arttırıyoruz ki adamı bir assın. Bunlar genellikle yirmi bir günlük periyotlardır. Daha sonra hastaya dokunmatik mastürbasyonu öğretiyoruz. Bol kayganlaştırıcıyla. Hastaya diyorum ki sol elin yumurtalıklarında, sağ elin penisinde. Gözünü kapat, penisini hisset. Beynindeki penis imgesiyle bağlantı kur. Sonra çok yavaşça penisine dokunmaya başla. Kendine hiçbir hedef koyma. Sertleşme hedefi koyma, zevk alma hedefi koyma, boşalma hedefi koyma. Sadece hisset, her şeyin kendiliğinden olmasına müsaade et diyor. Bunu yaptıktan sonra kadına diyoruz ki şimdi aynı işlemi sen yap. Buna da partnerbasyon diyoruz. Hepsi yirmi bir günlük periyotlar halinde yapılıyor. Kadın erkeğin yumurtalıklarına, penisine dokunuyor. Erkek gözünü kapatıyor ve kadın dokunuşlarını erkek hissederek her şeyin kendinden olmasına müsaade ediyor. Ve bunu da yaptıktan sonra koite geçiyoruz. Ve sonra alternatif seks tekniklerini öğretiyoruz. Bu kadar. Ve toplam altı çarpı yirmi bir ne yapar? Siz söyleyin işte. İyileşiyor. Bu iyi haber. Ama şunu da mutlaka söyleyin. Bir kere bile travmatik mastürbasyonu bir daha yaparsa aynı prosedürü bir daha işleteceğiz. Bu işin zor tarafı bu. Mesela bunu yaptıktan sonra erkek rahatlıkla vajinayı hissetmeye başlıyor. Bakın bir hikayeyle bitireceğim konuşmamı. Bir gün bana e, bir hasta geldi.
Ee, karısı e, vajinasının bol olduğu şikayetiyle jinekoloğa gitmiş. Jinekolog arkadaş normal demiş. E, kocası inanmamış, bir başka jinekoloğa göndermiş. Beşinci jinekolog demiş ki sizin bir sıkıntınız var, psikolojik olabilir bu diye bana göndermiş. Birlikte geldiler. E, adam işte ben ille de ameliyat istiyorum falan. Öyküsünü aldık. Öyküde şöyle bir detay var. Ee, adam karısının vajinasının bol olduğuna inandığı için karısıyla seks yapmayı bırakmış. Karadenizli bir abimizdi. Gitmiş Rusya'dan kendine bir partner edinmiş. Ona bir ev açmış. Müteahhitti de. Onunla yaşıyor ve diyor ki hocam onunki daracık, eşiminki holluk gibi. Kullandığı ifadeler benim değil, onun. Çünkü diyor o doğum yapmamış, çok sıkı ve şey. Peki dedim ne oldu, niye buradasınız? Hani onunla mutluysan hani niye boşanmadınız falan. Hocam hikayenin devamı var dedi. Nedir dedim, onu da anlatın. Ardından adam bu kadınla birlikte yaşıyor. Bir gün bir iş gezisi için gidiyor ve eve geldiğinde karısı da alışverişte, Rus karısı, imam nikahlı Rus karısı öyle diyelim. Ortalıklarda fotoğraflar buluyor. Bakıyor ki kadının üç tane çocuğu var. Ve üçünü de vajinal doğum yapmış. Ve adam tabii nasıl, nasıl yıkıldığını anlarsın. Çünkü ondan sonra Rus kadının da vajinasının holluk gibi olduğunu düşünmüş. Doğum lafını duydu ya, biz buna cinsel mit diyoruz. İnsanlar hurafelere inanıyor. Ondan sonra demiş ki bak karımınki de böyleydi, bu da böyleydi. Problem demiş ki benim penisimde. Bana gelme sebebi bu. Ve ona ben travmatik mastürbasyonu anlattım. Çiftin problemi çözüldü. Çünkü bu kadın ameliyatta olmak istemiyordu. Çünkü hekim arkadaşlarımız demiş ki ameliyata gerek yok. Ama adam diyor ki hocam hissetmiyorum, bol. İşte bu prosedürü uyguladık, tedaviyi. Çift şimdi mutlu. Ameliyat da olmadı. Adam Rus kadını da bıraktı. Türk aile yapısını kurtardık. Evet, travmatik mastürbasyon kadın doğumcuları bu yüzden ilgilendiriyor. Bir de bu anal seks muhabbetiyle ilgilendiriyor. Yani bunlar sizin de başınızın belası olacaktır. beş dakikalık erkekle yapacağınız konuşma her şeyi çözer. Prosedür de bu. Ha, bu konuşmamın çok daha uzunu e, YouTube'da var. Travmatik mastürbasyon sendromu virgül Cem Keçe yazın YouTube'a. Bir saatlik konuşmam var. Orada e, çok rahat ve hepinizin uygulayabileceği basit bir şekilde bunu anlattım. Ve kadın doğumcu olarak da bence karısının yanında eşine bu tekniği anlatıp onları mutluluğa ulaştırabilirsiniz diye düşünüyorum. Bana söz verdiğiniz için tekrar dediğim gibi Eray Hocama ve Akın Hocama çok teşekkürlerimi iletiyorum.